Hem komisyona meclis üyesi verdik. Örneğin beyaz eşya sektörü.
Meclis Başkanı Hanefi Öksüz başkanlığında gerçekleşen Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası 22. Olağan Meclis Toplantısında Ocak ve Şubat ayı faaliyetleri ve ekonomik gelişmelere ilişkin görüşmeler yapıldı.
Hepiniz meclis toplantımıza hoş geldiniz. Tabii biz Ocak ayı ve Şubat ayı meclisini birlikte yapıyoruz şu an. Çünkü az önce bahsettiği gibi meclis başkanımızın Ocak ayında küçük bir rahatsızlığı vardı. Ertelemek zorunda kalmıştık ama iki meclis toplantısını şu an birleştirmiş olduk. Ve bugün aramızda Sayın Defterdarımız var. Birazdan inşallah soru cevap bölümünde de konularla alakalı bir istişare etme fırsatı hep beraber bulacağız. Soru cevap bölümünde. Tabii sektörel sorunlarımız çok fazla. Yani Kahramanmaraş'ın biliyorsunuz tekstil ve çelik mutfak eşyalarında çok ileri seviyede olması, ağır sanayi yatırımlarının olması ve Türkiye'de öncü olması, maalesef şu an bu iki sektörün de emek yoğun olması ve gün sonunda baktığımız zaman hem rekabet gücü anlamında hem de emek yoğunluğundan dolayı bu iki lokomotif sektörümüzde de ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Firmalarımızın hemen hemen bir takım zorlukları, problemleri var. Biz günlük bunları istişare ediyoruz ve bir yol haritası çıkartmaya çalışıyoruz. Ve sektörel dönüşümü de bu arada birlikte sağlamaya çalışıyoruz.
Ticaret Borsası toplantı salonunda düzenlenen toplantıya Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Yönetim Kurulu üyeleri, meclis üyeleri ve meslek komite başkanlarının yanı sıra İl Defterdarı Hüseyin Erol ile Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Mehmet Beşen katıldı. Başkan Buluntu, mecliste yaptığı konuşmada Kahramanmaraş'ın tekstil ve metal eşya sektörlerinde Türkiye'de öncü olduğunu, ancak bu sektörlerin emek yoğun yapısı nedeniyle ciddi sıkıntılar yaşadığını belirtti.
İnşallah bu konuları hep beraber geniş bir zamanda da istişare edeceğiz. Yine sektöre dönüşüm derken Cuma günü de inşallah Savunma Sanayi Başkanımız burada olacak. Savunma Sanayi ekibiyle birlikte. Onlarla da Kahramanmaraş'ta yapacağımız TUSAŞ yatırımının detaylarını görüşeceğiz hep beraber. Odamızda bir istişare de yapmış olacağız katılımcı firmalarımızla birlikte. Şimdi ben sizlere Ocak ayı ve Şubat ayındaki yaptığımız faaliyetlerden ve etkinliklerden kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii Şubat ayındayız ve aynı zamanda da depremin ikinci yıl dönümü. Ve 6 Şubat'ta asrın felaketini yaşadığımız bu sürecin üzerinden 2 yıl gibi bir zaman geçti.
Toparlanma süreci hızla devam ediyor. Ama biz 6 Şubat'ta şunu gördük. Yani gerçekten toparlanma sürecimiz hızla devam ediyor ama yaşadığımız bir takım şeyleri, o yaşadığımız o anki, çünkü bir gecede neler yaşadığımızı, ertesi gün kalktığımızda Kahramanmaraş'ta 13 bin insanımızın vefat ettiği ve deprem bölgeleri genelinde de 50 binin üzerinde bir vefat sayısının olduğu ve şehrin hemen hemen yerle bir olduğu ve birçok esnafımızın, tüccarımızın, organize sanayi bölgelerinin ve küçük sanayi sitemizin yer aldığı ve birçok acıları hep beraber yaşadığımız bir tabloyla karşılaştık. Bizim bunları unutmamız, kısa vadede bunlarla alakalı bir çözüm bulmamız tabii ki mümkün değil. Acılarımızı unutamıyoruz ama hafifletmeye çalışıyoruz. Bunlar kolay süreçler değil, bu travmaları atlatmak. Ama bizler iş dünyası olarak ayakta kalmak zorundayız. Her zaman da şunu söylüyoruz. Bir şehrin tekrar ayağa kalkması için iş dünyasının tekrar canlanması, ticari hayatın tekrar faaliyete geçmesi, organize sanayi bölgelerimizdeki üretimlerin bir an önce hızlanması gerektiği zaten çok önemli bir konu. Bu konuda da Ticaret ve Sanayi Odası olarak biliyorsunuz ki 2 senedir çok ciddi faaliyetler yürütüyoruz. Ve deprem anından bugüne kadar da odamız bu konuda yönetim kurulu, meclis üyeleri ve komitelerimizle beraber Allah var çok ciddi çalışmalar yürüttü ve yürütmeye de devam edecek. Çünkü iş dünyası olarak biz şehrimizi tekrar ayağa kaldırmak zorundayız ve ben kaldıracağımıza da inanıyorum yaşadığımız tüm zorluklara rağmen. Biliyorsunuz ki 6 Şubat'ta odamız personellerinden 3 kişiyi kaybetmiştik. Genel sekreterimiz başta olmak üzere. Büşra Hanım, Hacı Mehmet'i. O gün hatta Büşra kızımızın bir gün önce nişanı vardı. Yeni nişanlanmıştı ve tüm ailesi ve nişanlısının ailesi aynı yerdeydi ve bir gecede maalesef ailesiyle birlikte yok oldu. Yılmaz, Genel Sekreterimiz Yılmaz Bey, tüm çocukları, kaynanası, kayınvalidesi hep birlikte üniversite tatilinde oldukları için aynı apartmanda maalesef vefat etti. Ya bunun gibi iş dünyasından birçok vefatlarımız oldu. Çalışanlarımızdan birçok vefatlarımız oldu. Ve ben tekrar 6 Şubat'ta vefat eden tüm deprem şehitlerimize Allah'tan rahmetler diliyorum.
Firmaların karşılaştığı zorlukları çözmek için çalışmalar yürüttüklerini vurgulayan Buluntu, sektörel dönüşüm sağlama çabalarına da dikkat çekti.
Evet, bu ayki toplantımız Ocak ve Şubat ayının birleşmiş iki meclisiydi. Konuğumuz da defterdarımızdı. Hem en önemli gündem maddemiz mücbir sebeple alakalı firmalarımızın aklına gelen soruları cevaplandırma fırsatı bulduk. Hem de bundan sonraki yol haritasının nasıl işleyeceğini ve nelere ihtiyacımız olduğunu da kendisine de anlattık. Zaten kendisi de konuya hakim, bakanlıklarımız da hakim. En son Cumhurbaşkanı Yardımcımız geldiğinde Cevdet Bey'e de biz bu konuyu arz etmiştik.
En azından bu taksit sayısının artırılması ve teminat probleminin, zaten bunu hep konuşuyoruz. 1,5 senedir konuşuyoruz. Bu taksitlendirme yapılırken teminatların da istenmemesi noktasında bu konuları tekrar bir gündeme getirdik. Ve biliyorsunuz ki 2,5 milyon ciroya kadar olan 2022 yılı firmalarımız Mayıs ayına kadar mücbir sebep kapsamına alındı. Fakat SGK'da hala bu entegrasyon sağlanmadığı için iki kurum arasında problem oluyordu. Bunları anlattık kendisine ve Ocak ve Şubat ayında yapmış olduğumuz faaliyetleri de meclis toplantımızda meclis üyelerimize ve komite üyelerimize de anlatma fırsatı bulmuş olduk. Bugün en son katıldığımız toplantıda da biliyorsunuz ki KOSGEB Başkanımız ve JICA ve Dünya Bankası'nın ekipleri buradaydı. Tekrar firmalarımıza yönelik, kadın istihdamına yönelik ve kadın işverenlerimize yönelik de tekrar bir kaynak ve paket üzerinde çalışıyoruz. O da inşallah yakında açıklanacak. Birçok projelerimizi de anlatma fırsatı bulduk. Ben toplantımıza iştirak eden meclis üyelerimize ve değerli misafirimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Komisyona meclis üyesi verdik.